Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, AK Parti Konya İl Başkanlığı'nda düzenlenen programda video konferans yöntemiyle AK Parti Konya Teşkilatı'yla bayramlaştı. Herkesin Kurban Bayramı'nı kutlayan Kurum, "Bu bayramda belki çok fazla beraber olamadık ama inşallah bu günlerde geçecek." dedi.
Amacımız, hedefimiz bu süreçte hoş bir seda bırakmak. Milletimizi mutlu etmek, onların gönüllerini almaktır. Bu çerçevede çalışmalarımızı yapıyoruz, ziyaretlerimizi yapıyoruz. Hakikaten Konya, Selçuklu ve Osmanlı'da, Selçuklu'da başkentlik yapmış kadim bir şehrimiz ve her zaman liderimizin, Cumhurbaşkanımızın arkasında durdular. Örnek bir duruş sergilediler. Ben bir Konyalı olmaktan şeref duyuyorum, onur duyuyorum. Tabii Konyalı hemşerilerimize layık olabilmek adına da teşkilatlarımızla birlikte gece gündüz çalışıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz.
Konya'da Arife ve Kurban Bayramı'nın birinci günü çeşitli incelemelerde bulunduklarını anlatan Kurum, bugün de ilçe ziyaretleri yapacağını söyledi.